Merhabalar. Bugün Diyarbakır pazarının nasıl olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Bu pazartesi pazarıdır. Ceylan A V M'nin kenarında bulunuyor. Çok çeşitli ve zengin bir pazar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Pazar yol boyu uzun tabii ki. Şu gördüğünüz Mardin kiraz, vişne. Evet, ağzımda maske olduğu için konuşamıyorum çok fazla. Soğan on lira, bağı beş lira. Karpuz ne kadar?
Bir buçuk abi.
Bir buçuk, teşekkür ederiz.
Abim gel plaja daha bağırayım, gel gel bağırayım.
<laughs> Ya sağ olasın. Biber üç T L. Burada Mardin acuru var. Acur ne kadar acur?
Yeşilik beş yüz. Bir buçuk lira. Yeşilik beş yüz.
Bir buçuk lira.
Yeşilik beş yüz.
Ama boyları çok büyük maşallah, karpuz gibi.
Sen söylemeyin, yeşilik beş yüz. Yeşilik beş yüz. Yeşilik beş yüz.
Yeşillikler beş yüz.
Yeşilik beş yüz.
Maydanoz var.
Yeşilik beş yüz. Bu güzel tezgahı da çek abi.
Roka var. Evet, çekeceğim. Gördüğünüz gibi.
O yeşil, onu da çek.
Şöyle pazarcımızı da çekelim.
Yeşilik beş yüz, beş yüz.
Zaten bamyalarımızı buradan almıştık.
Yeşilik beş yüz.
Bamya ne kadardı?
Baba on iki lira sana on lirasın baba.
on lira. Almıştık zaten. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. <laughs>
Yeşilik beş yüz.
Domatesler var. Ben domatesi iki buçuk liraya aldım. Çok güzel domateslerdi. Altın tezgahı da göstereceğim.
Ne kalite var, kalite, kalite.
Yumurta ne kadardı?
Yumurta geldi, kalite var, kalite.
otuzluk yumurta ne kadar?
on iki milyon abi, en büyük jumbo yumurtalar.
on iki T L. Evet, teşekkürler. Evet, domates. Yerli köy domatesleri. Patatesler var. Soğan bir lira. Patates ne kadar?
İki var, bir buçuk var.
Bu iki lira. Evet, teşekkürler. Şimdi devam ediyoruz pazarımıza. Görüyorsunuz. Abi maşallah heyecanlı. Yine Diyarbakır kavunlarına bakın. Yerli kavundur bunların hepsi. Umarım sesim geliyordur. Ben salatalıklarımı buradan almıştım. Salatalıkları buradan aldık. Salatalıklar ne kadar? bir buçuk T L. Şöyle yerli salatalık. Bu patlıcanlar üç, iki liraydı değil mi?
Patlıcan iki milyon. Allah belasını vermiş. Bedava yaptı.
Bu güzelim domatesler de iki buçuk. Evet. Salatalık yine burada.
Ne kadar pahalıydı. Kimse alamıyor, alamıyor.
Devam ediyoruz. Çok güzel bir üzüm var. dört T L diyor. Çekirdeksiz mi bunlar yoksa? Tamam. Teşekkürler. Sağ olasın. Devam ediyoruz. Burada karpuz yetmiş beş kuruşa veriliyor. Aha. Kabak bir lira mı? bir lira mı? Tamam. Ben şöyle bir toplayayım ürünleri. Devam ediyoruz. Sepetimizi dolduruyoruz. En son kiraz almıştım. Şimdi çekime devam ediyoruz. Para üstüme aldım. Ben şu an saat itibariyle saat altıyı on yedi geçiyor burada. Artık akşama doğru biraz daha kalabalık hale geliyor. Sona doğru bir de satıcılar burada fiyat indiriyor. Normalde öğlen geldiğinizde fiyat başka. İşte öğleden sonra, ikindiden sonra daha doğrusu geldiğinizde fiyat başka veriliyor. Bir kilo acur da almak istiyorum. Bu Mardin acuru. Ne kadar? Üç buçuk.
Yok abi, beş lira o fiyatı.
Bir poşet alabilir miyim?
Evet, evet, evet.
Acı var mı bunlarda?
Yok yani. Hep sattığımız için yani biliyoruz. Kimse şikayetçi yani olmamış. Yani geçmemiş. Dört türlü buçuğa saydı. Üç. Birkaç tane daha.
Çuvalın içinden toplamaya çalıştım. Taze taze dalından koparılmış gördüğünüz gibi. Şöyle bir kiloyu geçecek gibi bakayım. Evet. Tartabilir miyiz? Bir tane düştü. Ne kadar?
Üç buçuktan dört buçuk. Bir tane daha koy.
Dört buçuk.
Dört buçuk hemen verelim. Şöyle buyurun.
Böyle elli kuruş.
Bunlar nerenin elması?
Elazığ göl elma, bu da Diyarbakır Kulp elması.
Evet, Diyarbakır Kulp elması. Bakıyoruz. Yerli olanın tadı başka ya. Sürekli.
Elma beş lira.
Ne kadar dedim bu?
Bu beş, o da beş lira, bu size dört olsun alacaksınız. Yani tat olarak o da iyi de tabii ki. Diğeri.
Elazığ'ın elmaları da güzeldir ama.
O da güzel yani, yerli bambaşka da her zaman tadı.
Biraz ondan biraz ondan alalım. Onun kilosu ne kadardı?
O da beş.
Bu dörttür dediniz değil mi?
Bunu dörte saydı. Ama bunu dörte saydı.
Neyse hepsini bundan alırım artık ya.
Dört tane beş.
Evet. Elazığ elmalarını da alalım.
Ne?
Şöyle.
Abla oraya sor, bak sana söylesin sana. Bir kilo tam.
Tam bir kilo. Bunu da dört lira vereceğiz.
Dört. Elma
Şöyle bir, iki, üç, dört. Bunların ağzını bağlayabilir misin? Elim kamerada.
al abi.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. İnsanların bir kısmı burada maske takmış. Yani önemli bir kısmı daha doğrusu. Fakat bir kısmı maske de kullanmıyor. Bu da ciddi bir sıkıntı bir açıdan. Pazarda da maske kullanmak tam bir işkence. Hele sıcakta. Kıl biberini arıyorum. Sabah kahvaltılarında özellikle çok iyi gidiyor. Aynı zamanda bağırsaklar için de çok faydalı. Arayışa devam. Evet, evet. Çekirdeksiz üzüm buldum ama tadı nasıl olur bilemiyorum. Geçen hafta çekirdeksiz üzüm aldım. Ekşiydi biraz.
Çekirdeksiz üzüm. Fiyatlar düştü abi, düştü.
Ne kadar? beş T L mi? Tamam. Bir kilo ver bakalım. Şöyle dolduralım.
Düştü. Abi çekirdeksiz üzüm, çekirdeksiz üzüm. Düştü, düştü, düştü. Fiyatlar düştü, fiyatlar düştü. Bir kilo abi.
Şöyle buyurun.
Üzüm de beş. Tadına bakabilirsin, çekirdeksiz. Beş, beş.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Tadına bak hacı. Tadına bak ondan sonra.
Ağzını bağlayabilir miyiz?
Ablacığım ne kavası? İzmir çekirdeksiz üzüm, İzmir. Sen nasıl o?
Teşekkürler. Üzümümüzü de aldık. Şimdi soğan almamıştım. Bu pazarcının soğanları güzel gözüküyor. Soğan bir buçuk T L. Bir poşet alabilir miyim?
Ben gelişte alırım.
Teşekkürler. Şöyle ilk soğanımızı attık.
iki lira patates, iki lira patates, iki lira.
Geçen haftalarda kırmızı soğan alıyordum. Artık şimdi bu hafta bu tarz soğanları almaya başlayacağım.
Yenge tek kilo ni abla.
Her bu pazarlara geldiğimde Allah'a şükrediyorum.
Kuru soğan patates, kuru soğan patates.
Yani rahat rahat gelip pazarlarımızı yapabiliyoruz, ürünlerimizi alabiliyoruz. Yani başımıza bombalar yağmıyor. Bu büyük bir nimet. Evet.
Patates soğan, patates soğan, patates soğan.
Şöyle. Aklıma hep Suriyeli, Iraklı, Libyalı, Ürdünlü, Libyalı kardeşlerimiz geliyor hep.
Hocam iki buçuk lira. Buçuk lira. Kuru soğan patates abla iki lira yaptım. Bunlar üç kilo beş.
Allah onlara da huzur nasip etsin inşallah.
iki lira, iki lira, iki lira, iki lira.
Her insan huzuru, mutluluğu hak eder.
İki yaptık. Alış fiyatını.
Şöyle. Yufka ne kadar usta? Yedi buçuk. Teşekkürler. Diyarbakır'da çok fazla YouTube kanalı için çekim yapan insan yok yani sokaklarda hele hele. Biraz tuhaflarına kaçıyor bazı insanların.
Bir milyon, sana, sana bir milyon.
Biber almamıştım daha. Aradığım biberleri daha bulamadım. Pazarda maşallah. Yol boyu bayağı uzun. Sepeti de şimdiden doldurdum. Dışı ağzına kadar dolu. Poşeti dışa da bağlamışım. Bu haftaki pazar gerçekten çok ucuz. Yani önceki haftalarda salatalık iki buçuk üç lira, en az üç lira oluyordu yani iki buçuk üç lira arası. Bu pazarda bu sefer bir buçuk T L'ye buldum. Soğan yine öyle. Patates yine fena değildi, iki buçuk T L. Tane beş T L diyor kavun.
Fiyat milyon, fiyat milyon.
Kürtçe,
Üç tane son on milyon.
Kürtçe, Kürtçe üç tane kavun on T L diyor ustamız, satıcımız.
Burada kiraz var. üç buçuk T L diyor. Ama kirazlarını çok beğenmedim. Vişne var. Vişne ne kadar usta? Vişne ne kadar?
Kilo sekiz, kasayla alsan altı lira.
Teşekkürler. Kapya biberler, domatesler.
Biberler üç milyon biberler.
Kapya ne kadar? Kapya?
Kapya da üç, kapya da üç.
üç lira.
Kapya biber de üç milyon.
Daha limon da almamışım. Gördükçe hepsini tek tek hatırlıyorum yani. Normalde pazarda ilk başta boydan boya bir tur atarım. Fiyatları öğrenirim. Ondan sonra alışveriş yaparım. Bugün biraz geciktim gibi. Ondan dolayı baştan başa pazarı dolaşmayacağım bugün. Köy yumurtası burada tanesi bir liraya satılıyor. Paket halinde alırsanız otuzlu yirmi beşe satılıyor. Bu tezgah tabii köy yumurtası değil. Çiftlik yumurtası galiba. Kutusu ne kadar? otuzluk. on lira mı? Tamam, bir kutu alabilir miyim? Bunu da şöyle buradan geçirdikten sonra ama bir şey hatırladım. Bana şunu çift karton yapabilir misin ya? Tez dışına asacağım da. Unuttum söylemeyi. Çift karton olsun bir zahmet. Sepetin dışına asacağımdan dolayı yumurtaları kırabilir. Tekrar teşekkür ediyorum. Onu da astıktan sonra bayağı ağırlaştı sepet.
Biber, bamya, biber, biber.
Bakıyoruz. Yeniden domatesleri gördük.
Limon da satın almamışım. Limon da almak lazım. Bu, bu tezgahta limon var. Limon yazın azalıyor bildiğiniz üzere. Fiyatı da yükseliyor tabii. Limon ne kadar?
Limon e, yedi buçuktur şahane.
Yedi buçuk. Tamam. Bir poşet alabilir miyim?
Evet abi. Abi telefona çektin bizi korkuttun ha.
YouTube'a atacağım ya. Pazarı tanıtıyorum.
He abi.
Tamam.
Bari maskemi takaydım ondan sonra.
Ya. <laughs>
Sigara elimdeydi abi o yüzden ha.
Önemli değil, önemli değil. Olabilir bazen.
Sigara içiyorduk. Bu sigara veledinden kurtulamadık ki.
Allah kurtulmayı nasip etsin inşallah. Ben kurtuldum.
Baba bırak ha.
Hakları var yani.
Yani yani. Abla birkaç tane daha bırak. Abi iki kilo.
Şu an limonları seçiyorum. Bir şu
Limon şahane yedi buçuk abi.
yumuşamış tabii doğal olarak ama arada güzel olanları da var.
Hele bir boşalt boşalt. Abla bir iki tane atalım. Dört tane sana bir milyon. Şöyle bir tane daha ufak at abla bir milyon. Senin ne kadardı abi? Yedi.
Artık bir kilodan fazla da olmuş olabilir. Doldurduk. Allah bütün
Abi gelmedi.
Müslümanlara doldurmayı nasip etsin.
Küçük bırak. Şöyle abime. Sekiz lira abi olsun abi.
Evet, pazarcılar da tabii beziyor yani belli bir süreden sonra o bez parçasını takmak kolay olmuyor. Daha doğrusu maskeyi.
Şöyle abime o.
Şu an benim ağzımın etrafı tamamıyla terlemiş. Bir peçete alsaydım çok güzel olacaktı.
Abi dokuz liralık olsun mu?
Tamam, dokuz liralık. Net dokuz lira mı çıktı?
He abi dokuz milyon yüz dokuz.
Teşekkür. Ağzını bağlayabilir misiniz?
Tabii bir poşete daha bırakayım. Şöyle abime.
Çok iyi olur. Domates. Güzel abimiz. İkinci bir poşete koydu.
Şöyle abime.
Teşekkür ediyoruz. Ha, bir on lira daha kaldı değil mi? Evet.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Bazen de unutabiliyoruz böyle. Video çekmenin getirdiği bir de e, bir heyecan da var tabii. Bir uğraşı var sonuç itibariyle. Bazen her şeye odaklanamıyorsunuz bir arada.
Şu nereye gidiyorsunuz?
Vallahi içim yandı. Şu an pazarda su da var ama dur ben bir su alayım ya. Bu yerli sularımızdan Kocapınar, Diyarbakır'da üretilen bir su.
Biberciler.
Şurada bir yer dikkatimi çekti. Yumurta sekiz liraya veriliyor. Ben on T L'ye aldım. Ama tabii yumurtanın kalitesi değişiyor yani. Büyüklük küçüklüğüne göre. Burada jumbo yumurtayı işte bu şekilde bazen on liraya, on iki liraya alabiliyorum. Normal yumurtalardan biraz daha büyük olanıdır. Evet. Yine karpuz tezgahları var. Balıkçı tezgahı var. Bunlar yerli balık. Şurada muz var. Muz ne kadar usta? Muz ne kadar?
on lira abim benim. on lira abi.
Şu güzel gözüküyor. Bunu alalım.
Yeter mi abi? Yeter mi?
Evet evet. Ne kadar?
on lira abi.
Tamam.
Abi abi. Abi kilo yedi kalsa altı lira, on lira falan.
on bir mi demiştiniz? Kusura bakmayın bir dakika. İşler güçler nasıl gidiyor?
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Çok.
İyi midir koronalı günlerden sonra?
Vallahi yani var ise istemez fark var tabii.
Eski eskisiye nazaran daha iyi yani.
Yok eski nerede ya abi? Düştü ya, işler çok düştü ya. Bak çile gör içine. Yedi almış maltıya satıyor. Al, altı almış maltıya veriyor.
Vişne mi?
Hep işte abi. Hep aldığımız fiyatları ver. Buna kâr etmiyor bak. Üç milyon kiraz.
Kiraz üç T L.
He.
Evet. İlk çıktığında sekiz lira on lira arasındaydı fiyatı.
Sekiz on lira.
Şu an tabii.
Üç liraya veriyorsun.
Tabii malzeme çoğalınca o da var.
Çoktur abi. Bir de bu korona hesabı da var.
Ama insanlar pazarda var yani, artık çok kalabalık.
Mesela onlar da var. Tabii tabii ne demek abi.
Vişne altı dedin. Aslında bir yarım kilo da vişne alabilir miyim? Yani benim sorduğum bu korona haftalarında hani insanlar dışarı çıkmıyordu ya.
Anlıyorum abi. Anlıyorum abi.
O zaman işler güçler çok kötüydü yani.
Korkuyor çıkmıyor abi.
Evet.
Gerçekten korkuyor. Yalan yok abi. Buyur abi.
üç T L'sini hemen çıkarıp verelim şöyle. beş T L. Buyurun. Şöyle bunun da ağzını bağlayabilir miyiz?
Tabii abi.
Size zahmet.
Yürü abim benim.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Allah kolaylık versin.
Patates ne kadar? Bunlar bir buçuk. Evet. Şu tarafta da yine salatalık satılıyor. Burada kahvaltılık malzemeler var. İşte peynir, zeytin türleri.
Kilo dört, üç kilo on. Kilo dört, üç kilo on.
Bu da kara erik. Ne kadar?
Kilo dört lira.
dört lira.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Kaç kilo?
Şimdilik almayacağım. Sağ ol. Sadece fiyatını sorduk.
Sen gidip gelene kadar biter yalnız ha.
Tanıtımını yaptım. Tabii pazarcılar bazen soru sorunca beklenti içerisine giriyorlar. Bazı pazarcılar var, sorup gittiğinizde böyle morali bozuluyor. Burada yine güzel salatalıklar var. Şöyle yakından gösterelim. Yerli salatalık. Görüyorsunuz. Renkleri harika. Bunlar da yere serilmiş. Daha ucuz mallar bunlar.
Abla bir milyon gel buraya abla.
bir liraya veriyor. Kabak maşallah bol. O yüzden fiyatı da bayağı düşmüş. Allah'a hamdolsun tekrar.
Abi iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk.
Bakıyoruz. Şöyle burada da bu tür tuhafiye ürünleri satılıyor. Burada pijamalar. Orada da çarşaflar, örtüler var. Burada da terlikler var. Ayakkabılar.
Abi ne yapacağım?
Ne yapayım? Pazar, pazarın tanıtımını yapıyorum. Seni de YouTube'a atmış olacağım.
Yok.
<laughs> Evet. <laughs> Sen de el salla bakalım. El salla bakalım. Evet. Burada da domatesler. Yine güzel. Ayakkabılar var burada yine. Ucuzluk pazarıdır tabii buralar. Ne kadar bu biberler? Nerenindir? Çermik mi? Neresi? Çınar'ın.
Biraz sevni.
Bismil mi? Hah, tamam. Şimdi bundan bir
Kaç kilo?
yarım kilo alayım. Pul biber alacaktım ama vazgeçtim.
Biber acıdır. Karışık.